Arkadaşlar sizinle şimdi bir maç yapıyoruz. İnşallah abone olmayı unutmazsınız. Yanımda da arkadaşım var. Yeni PUBG'ye başlamış ama bot. Yani.
Ne bot diyorsun lan?
Şaka ya arkadaşlarınız arkadaşlar böyle bir şey demeyin. Çünkü sinirlenebilir. Siz de küsebilir. Hiç arkadaşlarınıza bile demeyin. Başlıyoruz.
Arkadaşlar 01 Ali yazın çıkarım. Hesap 45 seviye ya da ne yapayım?
Konuşma çok. Çok konuşma ki. Abone sayımız gitmesin. YouTube kanalım var ha.
Evet arkadaşlar.
Gözükmüyor, adam kendini göstermiyor ki arkadaşlar, görüyor musunuz? Adam kendini göstermiyor. Gösterse alırım. Aha.
Kesinlikle alır arkadaşlar.
Lazer buldum.
Yani gerçekten.
Dürbün lazer.
Arkadaşlar bizim grubumuz var. Benle şu an arkadaşım tekiz. İsmi vermeyeceğim. Size gruba katılmak istiyorsanız yani yoruma yazın. Bir hesabınıza bakarız. Hesabınıza göre yaparız. Bu seviye aşağıya alamıyoruz. Kusura bakmayınız. Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Ne yapıyorsun lan? Mısın lan? Ne yapıyorsun? Ne lan? Saçma lan bu ne ya? Çok saçma. Allah.
Nasıl? Ha.
Arkadaşlar gerçekten internetimiz bayağı kasıyor.
Evet ya.
Ondan yani asla yoksa böyle oynamayız biz.
Çok kassan internet.
Arkadaşlar bir ara benim de hesabım vardı ama yani işte babamın telefondaydı.
Bir doğru konuşalım.
O yüzden
Kaybettik.
evet, hesap çalındı.
Çalın diyeceğiz.
Yani yeni başlamışım ama 50 yani bir günde 50 kişiye ulaştım direkt.
Ama YouTube kanalı var mıydı ki sen çocuk? Ben hatırlamıyorum.
Vardı vardı. Sen yoktun oğlum ben.
Hatırlamıyorum.
Ben seninle anlaşamıyorduk ya.
Yoktum diyorsun.
Vardı vardı. Sen yoktun yani ya var.
Öl.
Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi az önce çok komik bir şey yaşandı.
Kaça sattım lan beni? Ses duydun?
Arkadaşlar yanında yani arkadaşımın ablası film izliyor. Kayda yani böyle film sesi gelebilir.
Bu kadar da abartma.
Yani gördüğünüz gibi adam gerçek. Ya bot gibi davrananlar biliyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani bir gerçek adam o kadar yani şey vurabilir mi?
Çaldım.
Canı götürebilir mi?
Çaldım. Diyecektim çalmadım, bunu aldım.
Evet, yanına bir adam geliyor gibi.
5 kill aldık. Evet, adam yukarıda galiba.
Aha. Evet. Bu arada drop geliyor.
Oha lan, bu adam da botmuş ha. Bir burada arkadaşlar.
Arkadaşlar bu canla 2 ve 1 atıyor. Bak hele gerçek adam da var ha. Helal olsun vallahi. Beğeni hak ediyor bu çocuk.
Arkadaşlar elimde bir şey yoktu diye öldüremedim.
Hayır olamaz arkadaşlar.
Kaçacağım arkadaşlar. Beni öldürmez bu.
Hayır olamaz. Arkadaşlar yeni mod çok güzel olmuş. İyi ki yani bunu getirmişler. Yoksa yani
Hayır arkadaşlar, adam beni öldürmek istemedi. O yüzden kesin öyledir. Adam iyi birisiydi. Alırım ben silahı.
mermi almayı unutma.
Ama öldük.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam bot gibi davranıyor. Ama gerçekteki gerçek adam. Evet.
Ya.
Bence bu oyuna yeni mod gelsin ve bot halleri yapmayı bıraksınlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben nereye atlayayım? Drop'a atlarsam güzel olur. Ama yetişemem kesin drop'a.
Lan ne yapıyorsun? Yürü git lan. Geliyor. Buraya kaçma lan buraya.
Uğraşma onunla, uğraşma onunla.
Bak böyle düzgün. Böyle düzgün. Ya az işte olabilir.
Arkadaşlar MG buldum. Şimdi bende roket yok.
Eyvallah.
O yüzden yetişemeyeceğim ama ben gideceğim.
Aa sen gene mi almadın lan?
Giant drop'tan çıktı kardeş.
Yusuf. Yusuf bizim gruba katılsınlar mı?
Olmaz ki, grup 4 kişilik. Çok kişi gelir.
Tamam. Birkaç kişi alak yani.
Bir gün Royal Pass hediye edeceğim.
Tamam. Arkadaşlar bir de hani abone olmaları, rapor etmeyi unutmuyor.
Sen bir kere atacaksın, göreceksin. Bir kere sen hediye edeceksin.
Tamam.
Hayır tamam, o gerçek ha.
Tamam. Tamam.
Bir kere ben, bir kere sen son. 2 tane. Arkadaşlar 2 Royal Pass bedava veriliyor.
Yusuf. Rapor şeyde var. <laughs> Rapor şey.
Ay, ne yapayım oğlum?
Unut beni.
Ben bir tane diyecektim.
Ben unut.
Unutmuyorum kardeş.
Evet arkadaşlar Yusuf iki tane rapor açacakmış.
Sen unutulur musun?
Öyle diyor yani tek başına. Evet ben yokum.
Ay ben YouTube'da zaten ne konuşuyorum ya?
Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar adam var. Bota bile... Aha bot değilmiş anasını. Bot adını bile koyabilir mi? Elime düzgün bir silah alamamışım ki. Arkadaşlar ben aynı yere yine gideceğim. O adamla karşılaşsam bakacağım. Çok kasıyor ya internet.
Ne için? Ne oldu?
Kasıyor.
Aa, evet ya. Bu internette çok sorun
Belki ölürüm 2 dakikada. Bu internetle win alacak diye bir şey yok.
olabilir. Arkadaşlar bu arada yani bu internetle ne yapacağımızı şaşırdık. O yüzden yani o kadar emek veriyoruz.
Ha adam mı var orada?
Lütfen abone olun.
O kadar emek veriyoruz olan şeye bak arkadaş ya.
Bak arkadaşlar nereden adam vurmaya çalışıyor. MMG ile bir de.
<laughs> Yattı yere yattı yere. Ben buraya kaçayım hemen.
Evet arkadaşımızı vurdu. Evet diğer arkadaşımız da vurdu.
Vuruyor.
İki arkadaşımız baygın şu an. Adam gerçekten gerçek adam. Ne yapacağımızı şaşırdık. Bu arada drop'a gitti ha.
İki kişiler arkadaşlar. Birisi aha burada.
Kamerayı aç.
Baba.
Kamerayı aç.
Mermi dolduracağım.
Kamerayı aç.
Sus sus.
Kamerayı aç lan.
Öl yat lan aşağı.
Kamerayı aç lan.
İstediğim loot bu. Arkadaşlar tam da istediğim loot gelmiş. M4'ü almayı düşünmüyorum ben. Çünkü bana yaramıyor.
Kamerayı aç. Niye?
Olmaz. Olmaz.
Arkadaşlar biz 10.000 olursak kamerayı kendimizi göstereceğiz.
11.
Evet. 10.000 olursak.
Ben değil sen ama.
Tamam. Arkadaşlar ben yüzümü göstereceğim. Ama 10.000 olursak 10.000 çok değil mi lan? 10.000 zor ha.
10.000 2 sene sonra belki olur.
Tamam 2000. 1000 hadi 1000 olsun. 1000 olur.
Adam robotu fırlatmış gitmiş lan.
Arkadaşlar 1000 tamam bak 10.000 çok.
Benim daha dünyadan haberim yok.
Arkadaşlar 1000 tam 1000 olduğumuzda yüzümü göstereceğim.
Tamam. Ne konuşuyorsun ya? Böyle. Yuh! Ölmeyin lan.
2000 oldu mu Yusuf gösterecek.
Ali vallahi çok konuştuk. Düzgün bir dürbün yok diyecektim ama dürbün varmış. Seni şöyle takak. Seni de
Çok saçma yaptım bence.
görür şimdi. Saçma da yani. Uy güzel. Değil mi? Uy. Fıstık gibi gidiyorum ha. Taşları değmeden gittim. Yani ben buradan o kadar da hiç gitmek istemiyorum valla. Çok özgün bir şekilde gidiyorum.
Ne? Drop para.
Drop yeni geldi galiba.
Evet.
Ama galiba lootlanmış. Çünkü burada çok adam var. Lootlanmışlardır.
Oo.
Groza. Alırım.
Belki yani ben olsam bir MG yerine alırdım.
P90'ı bırakırım.
Yok lan.
Sen alsan MG'nin yerine.
Yok lan MG.
O zaman salak kafanı çevirme.
Yok MG alamam ya. Saçma olur.
Aynen öyle baba, saçma olur. Arkadaşlar 4 numara burada ölmüş. O yüzden ben 4 numaranın öcünü almaya gideceğim.
Arkadaşlar ama bazen öldürüp kaçabiliyor yani, durmuyor.
Adamlar kaçmış.
Yani eline gelip öldürebilir diye korkuyorlar.
Kim onları öldürecek ki?
Tamam arkadaş olmayacak mı?
Belki takım arkadaşı o kadar da güçlü birisidir.
Ne bakıyorsun? Ne biliyorsun oğlum? Boş yere attık.
Alırım.
Abo, direkt görüyorlar ya. Dikkat et.
Ani MG varken ben böyle hızlı gitmem lazım.
Yusuf yakınsın hadi. Sana güveniyorum.
Lan bir dur lan, işaretleme lan.
Tamam arkadaşlar, abarttı gördüğünüz gibi.
İzle, izle. İzle.
Evet arkadaşlar, çok kendini çok belli etti. En büyük hatayı yaptı. Var ya. Harika.
Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Öldüm arkadaşlar, alana öldüm. Arkadaşlar alana ölüyorum ben. Ben alana ölüyorum. İnanılmaz, ben alana öldüm.
Evet arkadaşlar, orada videoyu bitireceğiz. Biz bakacağız.
Video bitti.
Evet, videoyu bitiriyoruz.